Biz vakıflar olarak 8 milyon liralık bir katkı yaptık. Böyle güzel bir okul binası kazandık. Burada sormamız gerekiyor. Bu 8 milyon lira nereden geldi? Bu 8 milyonun geldiği yer yüzyıllar önce bizim nenelerimiz, dedelerimiz bu vakıfları kurmuşlar. Bu hayır işlerin yapılması için, okul binalarının yapılması için, öğretmenlerin maaşlarının ödenmesi için, hastanelerin yapılması için, doktorların maaşlarının ödenmesi için, aklınıza gelebilecek her türlü hayır işlerin yapılması için ve hala daha biz bugün bu vakıfları kullanarak böyle güzel işler yapabiliyoruz. Bu da bizim tarihimizde bir iyilik medeniyetinin olduğunu gösteriyor. Bizim de bugünkü yaşayanlar olarak sorumluluklarımız var. Bu vakıfları doğru şekilde kullanmak, bu vakfedilen yerlerin kirasını doğru yerlere harcamak ve bu güzel işleri yapmak. Şimdi bizim bu nenelerimiz, dedelerimiz bugün gelseler buraya da bunu görseler diyecekler, aferin be çocuklar, gururlandırdınız bizi, emanete sahip çıktınız. Biz bunu isterdik. Kapalı Maraş. Kapalı Maraş'taki arazileri vakfeden atalarımız bugün gelse bize ne diyecek? Aferin diyecek. Bu arazileri biz toplumun faydası için vakfettik. Siz de verdiniz 3 kişi, 5 kişi Rum kilisesi içine ne bileyim ben ne yapsın daha zengin olsun diye. Vakıf hukuku, İngiliz hukuku, uluslararası hukuk bir vakıf malının vakıf olmaktan çıkarılarak kişilerin üzerine geçmesine müsaade etmez. Burada da dünyanın hiçbir yerinde de. Bizim ümidimiz böyle takım halinde çalışarak her sene bir okul binası yapalım. Her sene bir hastane yapalım. Her sene gençlere spor tesisi yapalım. Yani yapılamayacak şey bunlar değil yani. Zaten zor işi bizim nenemiz dedemiz yapmış 300 sene önce. Biz sadece sahip çıkacağız. Vatanımız için, milletimiz için, çoluk çocuğumuz için daha nice güzel projelere imza atalım inşallah. Teşekkür ederim.